You know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right, I push the. Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Yeah. Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been here stuck in my zone. I'm at a blast them all. Sliding on faith. I've been a
Lenox. T D M Lenox. Severni'ye gel.
Sen adam mısın lan?
Severni, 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 Severni'ye gel.
Senin o lanet olası kıllı poponu yumruklayacağım dostum.
Severni'ye gel. Severni. Adım T D M Lenox. Gelin lan orospu çocukları.
Severni mi? Amına kodumun
T D M Lenox. Evet gelin bacısı.
Gel gel. Orospu çocukları.
Onu onu ben yiyeceğim. Evet Severni'ye indik arkadaşlar. Ecel tecelli etti arkadaşlara şimdi. Çıksana bacısı. He? Gel Severni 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 diyen aşağılar buna değil mi? Hı. Ce. Ce. Aha. Abi arkadaşı da <laughs> Allah'ım arkadaşı gitti. T D M Lenox çık bakalım bacısı. He? Yanlış adama söyledin kardeşim. Aha biri loot yapmaya geldi. Bir dakika. Sen de bir alalım arkadaşım. Aha T D M Lenox. Ne oldu lan he? Yavvat. <laughs> Patladı, beyin çıktı arkadaşlar. Evet, yapılan her kahpeliğe bir mermi borcumuz var dedik. Borç ödendi. Onun diğer arkadaşı kaldırmaya falan gitmesin. Şunu bir önünü keseyim ya. Bunlara bugün oyun oynama yok arkadaşlar. Fortnite and P U B G. Aa gidiyor bak. Kaldırmaya gidiyor. Kardeşim gelin ha, deli geliyor. Bak arkamda deli var. <laughs> Bak gidiyor. Yatmadan bir içeri girersek zaten kendine parmağı çalarım. Geldim bacısı, neredesin? Çık bakayım. Çık. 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 <laughs> Ailenin son son ferdi de gitti arkadaşlar.
Amına kodumun aklını yumruğunu.
Evet, yanma seviye on. Aa geldi. Kaldırmış kaldırmış bak, daha bunları dümbükleri kaldırmış. Aşağı evde bir adam var arkadaşlar, şimdi ondan rushlıyoruz. Maç şu an iyi gidiyor. Kardeşim dışarı çık dışarı. Rahatsızlar geldi yürü. Aa gidiyor bak, bilmiş gidiyordu. Eğer durduysan hata yaptın. Kim geldi lan? Kim geldi? Hı? Oo, en sevdiğim. Çırpınıyorlar arkadaşlar. En sevdiğim. Beni takip mi ederler? Kardeşim bak biz Antepliyiz ya bak. El freni çekip inersem kış ederim sizi. Cırt! Çektim ananı zing! Zing zing zing! <laughs> Teki patladı o. Diğeri nerede? Kardeşim şe! <laughs> Beyni çıktı o. Bu da gitti. Kardeşim sen mi çekek? Sen orada sızlanma. Aa diğeri de geliyor bak. Gel kardeşim sen de hoş geldin. Sen de hoş geldin. Sefa getirdin. Bir Hacı Bekir lokumunu sallayayım şuraya doğru. Gene okey taşı gibi attık. Gel. Çe! Zing zing zing!
Beynini çıkardım bu çocuğu. He? Gitti. Biraz önce ne oldu la burada? M dört yüz on altıya altı x'e attım, üçe çektim arkadaşlar. altı x nedir? Sprey nasıl atılır? Şimdi göreceksiniz. Müsait bir yere arabamızı park edelim arkadaşlar. Deli geldi. Hayırlısıyla geldik arkadaşlar. Neredeler? Ha. Bak kayanın dibinde millete musallat oluyor bak. O. Şa! Şa! <laughs> Aşağı indi. Kardeşim arkadaşın nerede? Boku yediniz. Onlar şimdi var ya <laughs> pelenk pelenk oldular ya. Kaldır çabuk, beni basayım basayım adam basayım. Evet geldim. Baba daha sisli bak. Zing. <laughs> Aa ezildi. Sergen'in üstünden geçtik arkadaşlar. Sergen'i depeledim. Daha mavi sis attılar. Daha diğer ki belki kurtulurum. <laughs> Mahsun Kırmızıgül ezildi. Şunu da, şunu da çektik güzelce ne. Sergencim seni bir alalım. Aha! Alalım onu! Geldik, geldim lan! Geldim! Eceliniz geldi lan! Öldüler lan. Bana raşladınız ha? He? Bana raşladınız ha? Kardeşim siz ölmeyi bayılmak mı sandınız ha? Bunlar gene bir plan düşünüyor. Ben size zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum arkadaşlar. Ölürsek de kime kalmış? Eee? E? Beli kıllı. Belinin kılını yaktım. Onun adam olacağı kalmadı arkadaşlar. Onu iyisinden yağlı bir yedi. Gel. Ay eli. <laughs> Gel. Bir tanesi gitti. Zing zing. Bir, bir sana bir ona. He? Takım arkadaşını yedim ne oldu? He? Arkadaşlar on sefer dedim ki ben arabadayken beni daramayın. Dinlemediniz. Birazdan havucu yiyeceksiniz. Başkasıyla çatışayım. En sevdiğim. Şöyle güzelce bir zing. <laughs> Bir tane yedi. Bir tane ayı. Kime sıkayım lan? E? <laughs> Patladı o. Oğlum bunlar. Aa, bir ulaş oldu arkadaşlar güzelce. Ya. Oğlum bunların yediğini nenem yemediler. Evet basıyoruz arkadaşlar hayırlısıyla. Evet. Tumanlarınızı sıyırın geleyim. <laughs> Geldim. Geldim lan he. Nereye bakıyorsunuz? Deli oldu derler. Bir sana. Sen neredesin? Gel bakayım. Ça ça. Oğlum ama o. Aha. Allah sana yedirmesin o kili. Allah sana yedirmesin o kili. Arkadaşlar bir kilimizi çaldılar. Bekleyin. Abo. Ayağım kırıldı. Ayağımı kırdın itin eli. Vahit Mor öldü. <laughs> O şe. Şuradan bir lootumuzu yapalım arkadaşlar. Evet bir araba geldi. Araba durdu. Arkadaşlar böyle yapmayın ya. Orada olduğunuzu biliyorum. Yeri çıkın yeri, sabaha kadar bizi burada bekletmeyin. Sizle mi oynayacak ya? Yeri kardeşim çık. Niye öyle altını işemiş gibi yürüyle? Çe. Çe. <laughs> Gümüş mun aşağı indi. Bu tuzak gibi geldi arkadaşlar. Şöyle hemen sıkıp içeri girelim. Arkadaşlar beni meymuna benzetmesin. Sol tarafta bir gurbetçi bavulu var, onu alacağım. Aha geldi arkadaşlar, geldi. Şu topla genleri bir çekebilirsem laşk edeceğim. Zıy. İlkokulda ayağıma yamuk boşuna demiyorlarmış. Kardeşim oradan bekledin değil mi? <laughs> Sağ gösterin soldan vururum abi de. Kardeşim he? <laughs> Kelle köş seni. Şu gurbetçi bavulunu da bir alayım. Evet. Aa aman! Aman! Aman aman! Ben bittim. Adam yok sandım le ben. Gelme ha, gelme canım az. Gelme. <laughs> Onu ananı şeyi açtım. Gelme. O o reload'u yapmayacaktın kardeşim. <laughs> Abilerle aşk ederim seni. Aha. Araba geldi.
Ama o üç tane dümbük indi arkadaşlar. Ya iki ya üçtü. Sayamadım tam. Birazdan hepsi kalın bir olacak. <laughs> hmm, bombayı attım. Gelse de laş olacak. Ya! Bir tanesi indi. Diğerleri nerede? Kardeşim çıkın yeri, uğraştırmayın beni yeri. Ya karnımız aç, aç geldik. Ha, biri içeride. Bomba elinde patlayacak lan. Şunu sallayayım da ben. Ee, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Oo, değmedi. Daha iyi atması. Abo! He? Öyle sıkması deli deli abo! Allah! Allah! Abi kaç sefer dedim şu neydi o zingirzobu beynimin yanında patlatmayın dedim ya.
İntikamını al. Bitir onları.
Kulliklerini patlat diyorsun yani bana.
Ez onları Fuat abi.
Evet, P U B G'den başka her şey konuşuldu. Programa hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. İntikamımızı almaya gidiyoruz. Öldüğüm yere gidiyorum. Her şeyin başladığı yerdeyim. Aa, sislemişler. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Nasıl? İyi mi? Zor! <laughs> Bir tanesinin tampona bokunu bulaştırdım arkadaşlar. Hemen şurada arabayı müsait bir yere park edip becermeye devam edeceğim. Oo, atıyla. Biraz böyle atın ya. Biraz heyecan olsun, heyecan. Hı? Börüne iyiydi ama ha. Nasıl ölmedin lan seni? Bu beni vuran değil mi lan? Kardeşim sen inanmış ya. İçeri gide gidebileceğine inanmış. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Geliyorum. Yarısının içine gittim, yarısı kaldı. <laughs> Gitti. Fear öldü. E bu kadar mı da? İntikam alındı abi. Bu hareketi yapmak istemiyordum ama beni buna zorladılar arkadaşlar. Şimdi arabayı çatıya konduracağım. Allah'ın izniyle tabii ki. Ya Allah ya Bismillah. Ça! Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar on numara. Neyse burayı keserek koymazdık ya. Burayı koymazdık. Geliyorum. Allah'tan bu balon da varmış. Kafam yanından geçti ama ha. Bir sarsılıydım yani. Bir dakika. Ça! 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 Bir tanesi indi. Kulağım ağrıdı deli. He?
Seni One Man Squad izlemek bana keyif veriyor abi.
<laughs> O evet. Okey taşı geliyor kardeşim. Tut bakayım şunu. Oo, yedi. Kesin yedi. Bak. Bak. <laughs> Allah yer değiştireyim. <laughs> Laş kolu da öldü. Bu oyun bence çıkacak arkadaşlar ya. Bütün kalbimle inanıyorum ya. Oo. Onların hepsi bana sıkmıyordur inşallah. Çünkü dört beş tane Oba! Oba! Kaçlandım. Oğlum ben o kadar değerli bir adam değilim lan. dört beş kişi daramayın beni. Bir kişi darası ölürdüm zaten. Arkadaşlar daha süremiz dolmamış, ölmedik. Yani o biraz şov oldu. Bunun tekrarı yok. <laughs> Ben sanki öleceğim gibi hissedeyim lan. Ama bomba geldi. Ama onun olmadı mı? Şuraya atayım arkadaşlar, bir şey olmaz herhalde. Gelene haşlayacağım böyle. Gelin lan gelin. Gelin lan. <laughs> İnşallah yukarı çıkarlar. Yukarı çıkın. Oo oo oo. Ona, ona.
<laughs> Temiz öldürdüler ha.
Oğlum cehennem gibi oldu la, yukarısı görmedim. Yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şu arkadaşlar birazdan kefenlik olacak. İyi bakın şunlara. üç kişi mi indi? üç dört kişi indi işte, hiç fark etmez. üç ya da dört. Aa geliyor. Ce! Bir tanesi indi. Abi o içeri girdim la o. Zaten bir fırtlamaya bitiyor. Kardeşim sen nereye geldin? Sen nereye? He? Ce! <laughs> Beyni patladı o. Ce! Bir tane abo. Abo daradı beni, daradı. Oğlum her taraftan gelmeyin lan. Bir taraftan gelin lan. Hı? Allah'ın ben indiklerim sizi. Gel lan gel. Gel mermi sekiz tane mermi kaldı. Allahsızlar. Laş ettim hepsini.
Parmağı çaldık arkadaşlar.
Yettim yerlere gittim. <laughs> Beyinleri çıktı. Abi sabahtan beri oradan biri inmediler ya. Çıksana kardeşim yeri ya. Oğlum tek kişiyim lan, bu kadar korkmayın ya. Aa, göklerde kartal gibiydi. Kanatlarından vur. Na göt korkusu nasıl manevra yapıyor? Uhu. Çalım at, iyi çalım at ya. Dur bir tane bundan çekeyim. Ce! <laughs> Değdi. Değdi. O kendine yeter. O kıllı böbreği patladı arkadaşlar. Buralardasın biliyorum. Ansızın yemeyelim arkadaşlar. Aa, bak botla kaçıyor bak. O nasıl botla öyle he? O nasıl botlar öyle he? Ce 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 ce. <laughs> Patladı o. Oğlum kaçamazsın lan benden. Kardeşim kaçamazsın, kaçamazsın. Senin o lanet olası götünü bulurum.